Sevgili Selin Öğütoğulları'nı sahneye alalım. Wastepresso firması. Gıda israfını önlerken karbon ayak izini de azaltmanın yolları nelerdir? Bize bunu anlatacak. Wastespresso'nun yenilikçi yaklaşımlarından bahsedecekler. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Herkese merhabalar. İsmim Selin, Wastespresso'da İş Geliştirme Müdürü olarak çalışıyorum. Şöyle, Wastepresso olarak biz aslında kahve posaları yarın için dönüşüyor mottosuyla çalışıyoruz ve burada görmüş olduğunuz birçok firmayla da farklı alanlarda işbirliklerimiz var. Zaten ben de bunların detaylarından bahsedeceğim sizlere. Şöyle, ben genelde sunumlarıma şu soruyla başlamayı çok seviyorum. Aranızda yani bugün içinde kahve içmiş herkes elini kaldırabilir mi rica etsem? Neredeyse %90'ımız <laughs> kahve içmeyi çok seviyoruz. Ancak kahvede şöyle bir durum var. Dünyada sadece bir günde 2,5 milyar bardaktan fazla kahve tüketiliyor. Ancak baktığınızda kahvenin sadece %1'ini gerçek anlamıyla kullanabiliyoruz. %99'unu biz kahvenin demleyip çöpe atıyoruz. Burada şöyle bir durum var. Aslında dünyada en çok tüketilen 3. içecek olmasına rağmen kahve posaları aslında o içindeki potansiyeli %100 çıkarabildiğimiz bir gıda ne yazık ki değil. Burada şöyle bir durum var. Kahve posası çöpe gittiğinde zaten organik bir atık olduğu için metan gazı dediğimiz aslında karbondioksitten çok çok daha zararlı bir gazın salımına da sebep oluyor. Çok da fazla tüketildiği için çok da fazla aslında atığı oluşuyor ve çöpe atıldığında çok fazla bir gaz salımına sebep oluyor ve baktığımızda kahve posası aslında küresel ısınmaya sebep olan atıklar arasında yer alıyor. Çok çok severek tükettiğimiz kahve posasında kahvede şöyle de bir durum var. Kahve hem tarım faaliyetleri hem de bulunduğu coğrafya dolayısıyla hem su ayak izi hem de karbon ayak izi çok çok yüksek olan bir içecek. Biz kahveyi bir fincan kahve tükettiğimizde bunun tarım faaliyetleri dolayısıyla su ayak izi 140 litre su kadar. Yani 140 litre su dediğimiz ev tipi kullandığımız 10 litrelik damacanalardan 7 tanesi gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde karbon ayak izi de çok yüksek bir içecek. Bir fincan kahve sadece tükettiğimizde ortalama bir araçla, binek araçla 3 kilometre gitmeye denk bir karbon salımına sebep oluyoruz ne yazık ki. Dolayısıyla biz Wastepresso olarak aynı benden önce BioLive'in sunumu gibi etki odaklı bir girişimiz aslında. Bizim kurucu ortaklarımız şunu düşünmüşler, zaten zamanında baristalık yapmışlar. Bu kadar aslında sevilen, tüketilen ve aslında çok da değeri bilinmeyen bu içecekle ilgili biz ne yapabiliriz? Bunu nasıl bir faydaya çevirebiliriz? Ve önümüzde çok net bir data var. Bu da plastik kirliliği.
Plastik kirliliği zaten şu anda biliyorsunuz dünyada bir global bir kriz şeklinde. Biz hem kişisel olarak hem de firmalar olarak aslında bununla alakalı aksiyonlar almaya çalışıyoruz. Ancak ne yazık ki aldığımız aksiyonlar yeterli değil. Şu anda baktığımızda dünyada çöpe atılan plastiklerin zaten %49'u çöpe gidiyor. Sadece %9'u bu plastiklerin geri dönüştürülebiliyor. WWF'in bir raporlaması var. İlginç bir raporlama, 2 yıl önce çıktı. Burada da dünya üzerindeki her bir bireyin bir kredi kartı büyüklüğünde mikroplastiği aslında vücuduna aldığını söylüyor. Yani burada oturan herkes, her bir birey haftalık bir kredi kartı büyüklüğünde mikroplastiği yutuyor gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla biz Wastepresso olarak şunu düşündük. Biz hali hazırda zaten çöpe giden bir atığı plastik tüketimini azaltmak için kullanabilir miyiz? Ve kahvenin selülozik yapısında aslında bunu yapabildiğimizi gördük. Dolayısıyla biz 2020 yılında kurulduk ve amacımız aslında kahve posalarından değerli kaynaklar üretebilmek. Yani biyoplastik, biyokompozit ham madde dediğimiz biyomateryal üretiyoruz. Ve bu biyomateryal aslında birçok farklı sektörde kullanılabilecek bir ham maddeye dönüşüyor gibi düşünebilirsiniz. Bizim aslında vizyonumuz şu, bizim amacımız sadece dünya üzerindeki tüm kahve posalarının çöpe gitmesini engellemek değil, aynı zamanda dünyada kullanılan geleneksel işte plastik başta olmak üzere ahşap gibi ya da buna benzer geleneksel maddeleri, malzemeleri kahve posasının da içine katkısıyla daha az bir şekilde kullanabilmek ve aslında doğadaki baskısını azaltabilmek gibi düşünebilirsiniz. Bizim 3 tane faaliyet alanımız var. Bunlardan bir tanesi çekirdekten yeşile dediğimiz projemiz, biyomalzemeler ve ileri dönüştürülmüş ürünlerimiz. Çekirdekten yeşile projemizde hali hazırda zaten kahve posasını çok fazla üreten firmalarla çalışıyoruz. Yani aklınıza gelebilecek birçok firmanın İstanbul'daki genel müdürlükleri, havalimanları gibi, mağazalar gibi aslında hafta boyunca kahve tüketen tüm firmalarla çalışabiliyoruz. Burada zaten hali hazırda kahve posası genel olarak ya organik atıkla ya da evsel atıkla çöpe atıldığından burada haftalık olarak biz kahve posalarını firmalardan toplayarak burada kahvenin çöpe atılmasının zaten önüne geçmiş oluyoruz. Ve aylık bir raporlamayla burada firmalara anlamlı bir döngüsel ekonomi modeli yaratarak aslında karbon ayak izlerini azaltmış oluyoruz. Biyomateryaller dediğimiz ise haftalık olarak zaten topladığımız kahve posalarından alternatif bir ham madde üretebiliyoruz. Biz bu ham maddeyi ilk başta işe başladığımızda biyoplastik olarak kullanmaya başladık. Ancak sonrasında bir tane partnerimizle birlikte, yani bir çözüm ortağımızla birlikte kahve posasının aslında ahşap miktarını da azalttığını anlamış olduk. Burada bu atıl talaşlar ve kahve posalarıyla birlikte yapılan ahşaplar üretmeye başladık. Ahşap levhalar üretmeye başladık.
Bu sayede de talaş kullanımını da %50'ye kadar azaltabildiğimizi gördük. Dolayısıyla geçen sene itibariyle aslında Wastepresso olarak biyo ham madde üretimi şeklinde süreçlerimize devam etmeye devam ediyoruz. Bunun haricinde bizim zaten hali hazırda petrol bazlı plastik kullanımını da anlamlı ölçüde azaltıyoruz. Çünkü petrol bazlı plastiğin içine aslında kahve posasını zaten hali hazırda atık olan bir ham maddeyi karıştırarak burada %30'a kadar petrol bazlı plastik kullanımını azaltmış oluyoruz ve dolayısıyla aslında baktığınızda çok anlamlı bir karbon ayak izinin önüne geçmiş oluyoruz. Burada bizim biyomalzemeler, yani biyomateryallerin kullanıldığı alanları görebilirsiniz. Paketlemeden tutun da elektroniğe kadar ya da otomotive kadar birçok alanda aslında biz bu hem plastik kullanan ya da ahşap kullanan firmalarla işbirlikleri yaparak buradaki ham maddelerin kullanımını ciddi anlamda azaltabiliyoruz. Çok yakın zamanda ticarileşen ürünlerimizden bir tanesi sizin de büyük ihtimal bildiğiniz bir kahve firmasının bir ölçü kaşığı. Ölçü kaşığı deyip aslında ne kadar aslında burada bir fayda yaratabiliriz diye düşünüyoruz. Ben de düşünüyordum bu arada. Ancak şöyle bir durum var. Milyonlarca üretimde ve içinde %20 bile aslında plastik tüketimini azalttığımızda çok anlamlı bir çevresel faydaya sebep olabiliyoruz. Bizi çok heyecanlandıran bir projemiz daha var. Biz Ocak ayı itibariyle, 2025 yılı itibariyle kahve posalarından plastik biyokompozit ham madde üretiminin yanında bir de TÜBİTAK projesiyle birlikte kahve posalarının yağının çıkartılması süreçlerine de çalışmaya başladık. Yani aslında kahve posasından yapabileceğimiz her şeyi deniyoruz gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda bizim ileri dönüştürülmüş ürünlerimiz de var. Yine aynı şekilde B2B satışlarını sağlıyoruz. Buradaki bizim asıl amacımız, biz aslında Wastepresso olarak bir ham madde üreticisiyiz. Ancak hali hazırda zaten genel müdürlüklerinden ya da ofislerinden kahve posalarını topladığımız firmaların genel olarak zaten tek kullanımlıkları kaldırmak gibi bir hedefleri oluyor. Dolayısıyla burada bizim ürünlerimizi alarak hem buradaki çalışan bilincinin artırılması hem de zaten kendi kahve posalarından üretilen ürünlerin satın alınmasıyla birlikte de güzel bir hikaye yaratmaya başladık. Dolayısıyla buradaki ürün gamımız da giderek aslında müşterilerden gelen taleplere göre genişliyor. Bizim burada iki tane çevresel faydamız var. Bu arada şöyle, biz zaten bu raporlamalarımız kapsamında bir sürdürülebilirlik danışmanıyla zaten çalışıyoruz. Her yıl sonunda da raporlamalarımızı mutlaka doğrulatıyoruz. Burada bizim iki tane çevresel faydamız var Wastepresso olarak. Zaten halihazırda kahve posalarının çöpe gitmesini engellediğimiz için orada bir metan gazı salımının önüne geçmiş oluyoruz. Yani Burada bu slaytta gördüğünüz 10 kilogram kahve posası var. Bunun sebebi zaten bir kişi yılda ortalama 10 kilogram kahve posasına sebep oluyor gibi düşünebilirsiniz. Her bir birey olarak biz Wastespresso'nun 10 kilogram kahve posasını kurtarmamızın etkisi yaklaşık 3 kilogramlık bir karbon ayak izi eşdeğeri kadar. Aynı zamanda biz kahve posasını plastik azaltımı için de kullandığımız için burada da 8 kilogramlık yaklaşık bir karbon emisyonunun önüne geçmiş oluyoruz. Tabii ki de burada bizim hem lojistik kaynaklı hem de üretim kaynaklı emisyonlarımız var. Ancak bu noktada mümkün olduğunca karşılıklı fayda yaratmak, döngüsel ekonomiye fayda sağlamak için mümkün olduğunca hem süreçlerimizi daha sürdürülebilir bir şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Tesisimiz için işte özellikle doğal kaynak tüketimini minimum şekilde kullanılacak şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Kahve posalarını haftalık olarak ne yazık ki toplamak zorundayız çünkü çok hızlı bir şekilde küflenebiliyor kahve posası. Ancak orada da toplama esnasında katlanabilir plastik kasalarla bunu yapıyoruz ki her hafta kolilerle ya da işte kağıt, karton vesaire kullanımıyla burada çevreye zarar vermeyelim. Bizim etkimiz şöyle, burada görmüş olduğunuz 4 tane sürdürülebilir kalkınma amacından 4'üne de zaten hizmet ediyoruz. Burada 11 dediğimiz sürdürülebilir kalkınma amaçlarından 2024 yılı sonuna kadar biz kurulduğumuz 2021-2020 yılı itibariyle toplam 79 ton kahve posasını aslında döngüsel ekonomiye geri kazandırabildik. Burada bu da bahsettiğimiz 79 ton aslında 6.5 milyon kadar kahve fincanın eşdeğeri gibi düşünebilirsiniz. Bu sayede 32 ton petrol bazlı plastik tüketimini engellemiş olduk. 103 ton kadar da karbon emisyonunun önüne geçmiş olduk. 50'den fazla firmayla da işbirliği yapıyoruz. Zaten işbirliklerimiz arttıkça etkimiz de artıyor gibi düşünebilirsiniz. Birçok ödülümüz var ve en son zaten az önce de bahsettiğim gibi TÜBİTAK bizi çok heyecanlandıran projelerimizden bir tanesi. Bu şekilde özetleyebilirim. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.